Arda merhaba. Bunu şöyle anlatalım şu soruyu sana. Şimdi bak EKOK EBOB alınırken ortak olanların, tamam mı? Üssü küçük olanlar. Şurada burada 2 üzeri 3 var, 2 üzeri A var. Ben 2 üzeri A'yı alacağım büyük olasılıkla. Tamam, 2 üzeri A'yı şöyle A yapalım. Oğlum benzemedi. Bir daha yaz lan. Ha. Neyse. Çarpı ortak kim var? 3'ler var. Bak burada 3 üzeri 2 var. Burada da 3 üzeri 1 var. Ne yapacağım o zaman? 3 üzeri 1'i alırım. Eşittir. Bunların çarpımı bana 12'yi verecek. Kimi? Yani EBOB'u verecek. Buradan 2 üzeri A eşittir. 12 3'e bölürsen 4 bulursun. 4 de ne yapar? 4 de 2'nin karesi yapar. Dolayısıyla tabanlar aynı. O zaman üstler de aynı olacak. A'yı kaç bulursun? A'yı 2 bulursun. Tamam mı? Şimdi ekoku bulalım. Ekoku bulurken de ortak olanların üssü büyük olanlar, yani burada 2 üzeri A'yı buldum. 2 üzeri 3, 2 üzeri 2 oluyor. Burada 2 üzeri 3 var. O zaman 2 üzeri 3'ü alırım. Çarpı 3, 3 ortak. 3 üzeri 1, 3 üzeri 2. 3 üzeri 2'yi alırsın. Üssü büyük olanı. Çarpı 5 üzeri B ortak olmayan. Evet, kaç yapacak bu? 360 yapacakmış. 360 yapacak, tamam. Şurası 0 oluyor. Tamam. Şimdi burada ne oluyor? 8 çarpı 9 çarpı 5 üzeri B eşittir kaç? 360. Tamam mı? Şuradan 5 üzeri B, tamam mı? 5 üzeri B eşittir kaç buluruz? 360'ı bak 8 çarpı 9'a bölersin burada. 5 üzeri 1 bulursun. Tamam. Ne olur? Tabanlar aynı. O zaman üstler de aynıdır. B eşittir 1 olur. Dolayısıyla A artı B kaç olur? 2 artı 1'den o da eşittir 3 olur. Tamam mı Ardacığım? Hı? Teşekkürler.